Beş saçlı yılan kestiler yolu. Harikasınız. Omzumda bunca yükü varken, omzumda bunca yükü varken, biri iner, biri biner, biri iner, biri biner. Hasretimdir hücreme dolan bir tek seni. Ve hep şunu söylerim. İnsanları yakabilirsiniz. İnsanlara işkence yapabilirsiniz. Kirli savaşlar çıkartabilirsiniz çıkar uğruna. Ama sanatı ve türküleri asla yakamazsınız, yıkamazsınız. Çünkü türküler yakmaz. Aramızda hasretin, çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm, yok öldü gönlüm.